Federasyon Başkanı olarak yorucu bir süreci geride bırakıyorsunuz. Daha bitmedi aslında, yeni başlıyor. Bugün açıklanan karar tabii ülke futbolunda yeni bir dönemi başlatıyor. 21 takımla olacak bir ligimiz olacak yeni sezonda. Bir takım bay geçecek. Bununla ilgili çalışmalar var mı? 22 takım olabilir mi deniyor 21'in üzerinden sonra da. Hani bay olmaması açısından. Planlama nasıl olacak Sayın Başkan?
Belki bu kadar sıkışık bir takvimde bay olmasının her hafta bir tane takımın dinlendirmemiz açısından faydalı olabileceğini düşünüyorum. Artık 21 takımla 2020-21 sezonunu oynayacağız. Sıkışık bir takvim olacak. Çünkü 16 Mayıs itibariyle hem Ziraat Türkiye Kupası'nı hem de Süper Lig'i bitirmemiz gerekiyor. Sayın Şenol Hoca da bunu istiyor zaten bizden. UEFA'nın da böyle bir isteği var. Ve çünkü hemen bu sene ertelenmiş olan Avrupa Futbol Şampiyonası 2021 yılında ve 12 Haziran'da İtalya'da başlayacağız. Ona hazırlık dönemimiz var. Onun için 16 Haziran'da bu işi bitirmemiz gerekiyor. Sıkışık bir takvim bekliyor bizi. 40 hafta maç haftası olacak. Türkiye Kupası maçları, takımlarımızın Şampiyonlar Ligi maçları, Avrupa Ligi maçları olacak. Ve görüyoruz ki gözümüzü açacak herhangi bir zamanımız yok. Bütün oyuncularımız buna göre kendilerini hazırlamaları lazım. Kulüplerimiz kadrolarını buna göre organize etmeleri lazım. Ve önümüzde çok sıkıntılı, sıkışık bir futbol sezonu bizi beklemekte. İnşallah da hepimizin bildiği gibi 11 Eylül itibariyle 2020-2021 sezonuna başlamış olacağız.
Sayın Başkan, yayıncı kuruluşun yönetiminden bir açıklama yapıldı. Bu kararı biz de televizyondan takip ettik, bize danışılmadı şeklinde. Bununla ilgili yorumunuz ne olur?
Tahmin ediyorum orada bir yanlış anlama var. Şöyle, biz bu beIN Sports'un genel müdürü, CEO'su olan hem de bütün Avrupa'nın CEO'su olan Yusuf Bey'e bunu bildirmiştik bugünkü yönetim kurulu toplantısından evvel. Onun görüşlerini almıştık. Tahmin ediyorum o da bayram öncesi olan tatil sisteminden dolayı aralarında bir kopukluk olmuş olabilir. Ama kendilerini bilgilendirmiştik. Netice olarak biz bu Türkiye Futbol Federasyonu bu kararı aldı ve bunu yürürlüğe koyduk. beIN Sports'a oturacağız. Bunun da planlamasını yapıp, bu önemli bir şey değil. Bunun planlamayı yapıp yolumuza devam edeceğiz.
Sayın Başkan, bir sorum daha olacak. Yabancı konusunda da bir sonraki sezona ertelendi. Yani bu sezon değil, ondan sonraki sezon yabancı sınırı başlayacak. Burada pandemi sürecinde kulüplere biraz daha bir kolaylık sağlandı aslında. Bu kolaylık harcama limitlerinde de bir esnemeyi beraberinde getirecek mi, yoksa bu katı tavır devam edecek mi?
Şimdi bu bir yıl yabancı sayısının uygulamasını ve onu takip eden yılların uygulamalarını bir geriye attık.
4 Ağustos herhalde açıklanma.
Yani 2020-21'de değil, 2021 ve 22'de başlayarak yol o şekilde yabancı sayısında, sahada oynayan yabancı sayısında kısıtlamaya gideceğiz. Bu bugün belli oldu.
Sayın Başkanım,
Şimdi tabii bu biraz evvel de sizin dediğiniz gibi pandemi sürecinde kulüplerimizin yaşadığı bazı sıkıntılar. Artı bu yıl 40 maça yakın sadece Süper Lig'de oynayacaklar. Türkiye Kupası maçı var. Avrupa maçları var. Gerçekten kulüplerimizi çok sayıda maç oynayacak olması açıkça görülmekte. Bunun için geniş bir kadroya ihtiyaçları var ve bu kadroları da kurmaları gerekli. Onun için yabancı uygulamasının bir yıl geriye bırakılması da bunun da etkisi var. Tabii önemli olan burada hesaplarını iyi yapıp bir yıllık değil, gelecek yıl veya ondan sonraki yılları da düşünerek kadro planlamasını kulüplerimizin iyi yapması gerektiğine inanıyoruz. Evet.
Sayın Başkanım, Kulüpler Birliği tarafından alınan bir karar ve Süper Kulüpleri destek verdi ama birincilik kulüplerinin bazılarından tepkiler var. Bununla ilgili tasarrufunuz ne olacak?
Vallahi hangi kararı alırsak alalım, bazıları çok mutlu oluyor, bazıları az mutlu oluyor, bazıları da hiç mutlu olmuyorlar. Onun için tabii bu almış olduğumuz kararda da mutlu olmayanlar çıkabilecektir. Onun için biz şimdiden hayırlı olsun diyoruz ve bu kararımızı da uygulamaya koyuyoruz.